Merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? Canlarım, sesim güzel geliyor mu? Ses ve görüntü güzel değilse kapatacağım. Mobil veriden ya da başka bağlanacağım. Ses ve görüntü güzelse böyle devam edeceğim. Ses ve görüntüyü bir okeyler misiniz? Sedefciğim canım, hoş geldin. Merhabalar hocam demiş Süleyman, merhabalar. Evet. Ses ve görüntü güzel mi? Tamam, internetle alakalı bir sorun yok sanırım canlarım. Hocam merhaba, puanlar düşer mi demiş İnancım. Şimdi açıklayacağım canım. Çelik Emine hoş geldin. on numara demiş İlker, sağ ol. Ses okey, görüntü okey, süper. Ses gayet iyi, görüntü iyi hocam, süper. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir biraz. Allah, hemen sonra. <laughs> Arkadaşlar canım hocam demiş Şule'cim, hoş geldin bir tanem. Anlatacağım canlarım. Genel bir konuşacağız şimdi. Evet.
En son konuştum ama
Ben başlayayım mı konuşmaya? Ay o kadar güzel yorumlar var ki. Kaçıracağım diye o kadar korktum ki demiş Hülya'cığım. Hocam sayısalcılar için puanlarda nasıl bir değişim olur? Birazdan başlayacağım. Olsun döndücüğüm. Seher, içimiz cıvıl cıvıl, harika. Arkadaşlar kurumdayım bu arada. Hani normalde hep akşam yayın açıyorduk biliyorsunuz. Ama özellikle şimdi bir sınav değerlendirmesi için sizi bekletmeyeyim dedim. Hemen bir yayın açalım dedim.
Şey soracağım ama
Sanırım başardım hocam demiş. Süpersin. Puanlar ne olur? Şimdi onları konuşacağız. Yavaş yavaş ben başlayayım diyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Orada bir yazı gördüm.
Bir sınav değerlendirmesi yapalım.
Ama bizim zannettim.
Evet canlarım. <laughs> Süpersiniz.
Var mı?
Hadi bakalım. iki bin yirmi dikey geçiş sınavı değerlendirmesi.
Beklerken sandım bizim.
Hocam başardımlar geliyor. Halil'cim süper. Başaramadımlar var. Başaramadımlar için de konuşacağız. Canlarım benim. Sanırım o oldu demiş Emineciğim, süper. Enerji yükleyin bize hocam demiş. Süper arkadaşlar.
Evet. Hocam sizin enerjiniz muhteşem. Arkadaşlar bugün o kadar yoğun bir gün ki anlatamam size. Merhaba hocam demişsiniz. Merhaba canlarım. Herkese merhaba. Herkes hoş geldi. O zaman ben sınav değerlendirmesine başlıyorum. Şule'cim hocam dün çok zor gibi geldi ama bugün netlere bakarken fark ettim sınav kolaymış ya demiş. Büşra'cığım hemşire oldum ben demiş. Harikasın canım. Hocam yorumları kapatıp başlayın diyor. Bence de yorumları kapatıp başlıyorum arkadaşlar bir ufak bir. Evet. Şimdilik yorumları kapatıyorum canlarım. Birazcık konuşalım, ondan sonra yorumları açacağım tekrar. Şimdilik yorumları kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Başardım demiş D G S Mimarlık iki bin yirmi, süper. Evet, yorumları kapattım. Evet arkadaşlar, uzun bir süreci birlikte geçirdik arkadaşlar. Çok uzun zamandır birlikte dikey geçiş sınavına hazırlanıyoruz. Canlarım, şimdi biz matematikte yeni nesil sorular bekliyorduk, evet. Canlarım biraz da kalp de atmayalım şimdilik. Çünkü kalp atınca sanırım donuyormuş. Ee, umarım sesim iyidir, ses ve görüntü iyidir. Zaten yayını büyük ihtimalle kaydederim. Ee, herhangi bir teknik arıza olmazsa. Canlarım şimdi şununla başlayayım. Öncelikle herkese geçmiş olsun. Bir sınav dönemini atlattık. Sınav dönemi bittiği için arkadaşlar şimdiye kadar yapamadığınız planlarınız olursa, tatil planlarınız varsa veya dinlenme planlarınız varsa lütfen bu süreçte yapın. Çünkü sınav sonucu açıklandıktan sonra sınav sonucu iyi olan arkadaşlar için hemen bir tercih maratonu başlayacak. Sınav sonucu kötü olan arkadaşlar için birazcık moral bozukluğu olacağı için bu yapacaklarını rahatlıkla yapamayabilir. O yüzden şu anki süreç sizin için en çok dinlenmeye ihtiyacınız olduğunuz süreç. Şimdi arkadaşlar sınav hakkında konuşalım. Dikey geçiş sınavı, hatta arkadaşlar Ö S Y M'nin yaptığı tüm sınavlar artık fark ettiyseniz değişmeye başladı. Ö S Y M'nin yaptığı sınavların değişmeye başlamasının sebebi var. Bunun sebebi PISA. PISA'yı duyan var mı hiç bilmiyorum. Uluslararası Öğrenci Değerlendirme Programı. Duydunuz mu hiç PISA'yı arkadaşlar? Arkadaşlar böyle bir PISA diye bir sınav var. Hem Türkiye'deki tüm öğrenciler hem de yurt dışındaki tüm öğrenciler bu sınava katılıyor. Ve bu sınav şunu ölçüyor. Örneğin bizim, e, ülkemizde olup da işte lise ikiye giden bir öğrencinin öğrendikleriyle yabancı ülkedeki bir öğrencinin öğrendikleri arasındaki öğrenme çıktılarını ölçen bir sınav. Peki bu sınav neden önemli veya ben şu an neden bu sınavdan bahsediyorum? Canlarım, normalde ne yazık ki ülkemiz bu sınavda birazcık daha başarısız. Ama bireysel başarıya baktığımız zaman örneğin Türkiye şampiyonu matematikçi, Türkiye şampiyonu Türkçeci ya da bir coğrafyacı oluyor. Bireysel anlamda ülkemizin başarı düzeyi çok yüksek ama genel kitlelere baktığımız zaman PISA gibi uluslararası sınavlarda başarı düzeyimiz daha düşük.
Ve bu PISA'nın mantığı şu. Arkadaşlar artık daha analiz edebileceğiniz, yorumlayabileceğiniz, kendinizin çıkarım yapabileceği sorular ağırlıkta bu PISA'da. Ancak Türkiye'deki eğitim sistemi nasıl? Ezberci eğitim sisteminden gelen bir nesil olduğu için ve genelde şıklardan şöyle yaptığınız için, örneğin Türkçe'de herhangi bir paragraf var ve siz paragraflarda belli taktiklerle çalışıp altta sadece şıklarda belli kelimeleri arıyorsunuz. Artık ÖSYM bu tip sorulardan vazgeçti. ÖSYM'nin yaptığı hiçbir sınavda üstte yazan kelimelerle altta yazan kelimelerin aynı olduğu, ezberci sistem olduğu, yani bilgisel öğrenmeye yönelik sorular olmayacak artık. Artık şöyle sorular olacak. Kavram basamağında anlamaya yönelik sorular olacak. Kavram basamağında anlama. Bu kavram basamağında anlama ne demek canlarım? Örneğin üstte bir tane paragraf var. Türkçeden bahsediyorum. Üstte bir tane paragraf var. Bu kavram basamağında anlamayı ölçen sınavlar olacak ve kavram basamağında anlama, ben hep ne diyordum, sınav nasıl olacak deyince mantıksal muhakeme ağırlıklı. Kavram basamağında anlama da böyle. Mantıksal muhakeme ağırlıklı. Yani sana bir tane paragraf verilecek, ancak paragrafları sen ilk duyduğun anlamlarıyla değil, gerçek anlamlarıyla değil, kelime anlamlarıyla değil. Yukarıda gördüğün paragrafın aşağıda şıklarla, aynı şıklarda, aynı kelimelerle aramayacağız. Nasıl anlayacağız? Yukarıda bir tane paragraf olacak. Biz bu paragrafı düşüneceğiz, analiz edeceğiz, içselleştireceğiz. Yani öğrenmeyi gerçekleştireceğiz ve yorumlayacağız. Yorumladıktan sonra alttaki şıklara bakıp mümkünse kelimenin ilk anlamı değil, yan anlamı veya mecaz anlamı olan şıklar doğru olacak. Yani bu yüzden hani matematikte şunu söylüyorduk zaten. Matematikte yeni nesil sorular ağırlıklı ve matematiği herkes bekliyordu. Türkçe'de bu kadar zorlanmanızın sebebi Türkçeyi de kalıp olarak düşündük. Hani matematik gibi düşündük. Yani matematikte şunu yaptık, evet, yeni nesil sorulara hazırlıklı olduk. Bol bol mantık sorusu çözdük, bol bol çıkmış soru çözdük. Ama artık şu an iki bin yirmi itibariyle Türkçe'de de böyle olacak. Türkçe'de daha çok anlam, daha çok yorum, daha çok kavrama yeteneğini baz alan sorular gelecek. Bu yüzden siz de paragrafı okuyup, anlayıp, analiz edip, yan anlamlarını ve mecaz anlamlarını düşünüp doğru seçeneği oradan seçeceksiniz. Şimdi arkadaşlar genel olarak baktığımız zaman zaten anketleri yaptım, siz de gördünüz. Bu anketler genel ekonometrik anlamda baktığınız zaman tutarlı anketler. Dikey geçiş sınavının zorluğu ve kolaylığı sorulduğunda genel kanı bu yılki dikey geçiş sınavının zor olduğu yönünde. Fakat arkadaşlar tabii ki Türkçe ve matematik için ayrılıyor. Türkçe ve matematik için ayrılmasının sebebi ne? Matematik sorularının birazcık daha hazırlıklı olması, birazcık daha rahat olması, birazcık daha zaten olacak soruları biliyorduk. Sorular da çok zorlamadığı sürece matematik soruları biraz daha yapılabilir. Türkçe soruları neden böyle oldu? Türkçe sorularında genel kanı, yani hatta benim yaptığım oranda en son yüzde seksen üç Türkçenin zor olduğu yönündeydi.
E peki bunun bize yansıması ne? Ben hatırlıyorsan sınavdan bir gün önce de söylediğim yayında, sınavdan iki gün önce de söylediğim yayında size şunu söyledim. Sınavın zor olması kötü bir şey değil. Sınavın kolay olması daha kötü bir şey. Peki ben şu an ne söylüyorum? Neden bunu söylüyorum? Şimdi arkadaşlar Türkçe ve matematiğe baktığın zaman D G S say puanı var, D G S sözel puanı var. Öncelikle iyi haberimden başlayayım. D G S sözel puanı için yorum yapayım. Şimdi Türkçe size çok zor gelmiş olabilir. Çok zor geldiği için netleriniz daha düşük olabilir. Belki de yaptığınız netlerden çok daha düşük Türkçe sorularını yaptınız. Ama size bunun faydası nasıl olacak? Arkadaşlar bunun yansıması size şu şekilde olur. Üniversitelerin taban puanları düşer. Yani bunu tercih yaparken de dikkate alın mutlaka. Örneğin okul öncesi isteyenler, ilahiyat isteyenler ya da D G S söz puanıyla tercih yapacaklar. Ya da D G S eşit ağırlık puanıyla tercih yapacaklar. Siz de Türkçe daha çok zor olduğu için puanların düşmesi yönünde bir etki yapabilir. Ya da daha düşük netlerle daha yüksek puan alabilirsin. Yani sonuç olarak senin netlerinin düşük olması senin bu sınavı kaybettiğin anlamına gelmiyor. Daha şu an hiçbir şey bitmedi. Hiç şu anda asla pes etmiyorsunuz. Yani Türkçeciler için o zaman iki seçenek var önünüzde. Ne olabilir? Üniversitelerin taban puanları düşebilir birinci seçenek. İkinci seçeneğimiz ne olur? Üniversitelerin taban puanları yaklaşık aynı kalır. Siz daha düşük netlerle daha yüksek puanlar alırsınız. Bu Türkçeciler için, yani D G S söz puanı için yorumum size. Peki gelelim D G S say puanı için nasıl olacak? Bir kere arkadaşlar D G S say mantığını, Ö S Y M'nin say mantığını benim bütün öğrencilerim anlamış. Bu yüzden hepinizle gurur duyuyorum. Çünkü genel olarak D G S'de şöyle düşünüyorsunuz artık. D G S'de sayda artık sayısal muhakeme ağırlıklı, mantık ağırlıklı, günlük hayatta karşımıza gelebilecek, içselleştirebileceğimiz ve çözebileceğiniz bütün soruları çözdünüz. Bu yüzden say puanı alan arkadaşlar da şuna dikkat etsin tercihlerini yaparken. Garanti tercih yazmaya mutlaka dikkat etsin ilerleyen zamanlarda. Neden? Çünkü arkadaşlar eğer bir sınav zorsa herkese zor, eğer bir sınav kolaysa herkese kolay. O yüzden örneğin matematikte genel algı kolay olduğu yönünde olduğu için matematikte ya düşük netler olursa sıkıntı olur ya da yüksek netlerle daha düşük bir üniversiteye girebilirsin. Bunu da sana söylemek zorundayım. Çünkü arkadaşlar üniversitelerde çan eğrisi diye bir şey var. Çan eğrisine sahip olan üniversiteler çok daha iyi bilir. Eğer ki bir ders çok kolaysa daha yüksek not alman gerekir geçmek için. Eğer ki bir ders çok zorsa daha düşük notlara geçebilirsin. Dediğim mantığı dinledikçe, birkaç kere dinledikçe daha net anlarsınız siz de. Zaten sizler bunların bilincinde olan öğrencilersiniz. Yani bu yüzden D G S sınavının zor olması her şeyin bittiği anlamına gelmiyor.
Bazı öğrencilere sınavın kolay geliyor olması her şeyin bittiği anlamına gelmiyor. Daha önümüzde uzun bir süreç var, tercihler var. Sizden şunu istiyorum. Bu zamanda dinlenebildiğiniz kadar dinlenin. Dediğim gibi tercihler var, ek tercihler var, sonra üniversite kayıt işlemleri var. Allah nasip ederse kazanan çok fazla öğrencimiz olacak ve bu kazanan öğrencilerim gidecek şehirlerde ev tutacak gibi gibi. Herhangi bir eğitim sistemimiz artık başlıyor Allah nasip ederse. Bu yüzden artık D G S için de şunu gördük. Yani iki bin yirmi bir D G S'ye girecek öğrenciler için, hatta ÖSYM'nin yaptığı tüm sınavlar için ÖSYM artık PISA standartlarını ele alıyor. ÖSYM artık ezberci sistemi bırakıyor. ÖSYM artık mantıksal muhakemeyi arttıracak. Hep söyledim mantıksal muhakeme diye. Bütün videolarımda mantıksal muhakeme cevapları var. Her videomda her konuda D G S nasıl olacak dediğinizde bunun yorumunu yaptık. Artık dediğim gibi yine de mantıksal muhakemeyi arttıracak yeni nesil bir çalışma stili elde etmeniz lazım. Peki bu yeni nesil çalışma stili nasıl olacak iki bin yirmi bir D G S'ye girecek arkadaşlar için? Arkadaşlar bol kitap okuyacaksınız. Bol soru çözmenizin size faydası ne olacak? Bol bol kelimenin yan anlamını veya mecaz anlamını göreceksiniz. Özellikle şıklarda şuna dikkat edin. Bazı sorularda şıklar çok doğru gelecek size. Örneğin A şıkkı çok doğru gelecek fakat B şıkkı da size çok doğru gelecek. Yorumlayacak, anlayacak, analiz edecek, kavrayacak ve ona göre yorum yapacaksınız. Özellikle iki bin yirmi bir öğrencilerine en büyük tavsiyem bu. Kesinlikle artık ezberci sistemi bırakıyorsunuz. Çıkmış sorulara çalışsanız dahi ezberci düşünmüyoruz. Artık paragrafların uzun olması, paragrafların kısa olması değil, paragrafın sana ne anlattığı, bunu içselleştir. Hatta paragrafta geçen kelime sayıları. Örneğin ÖSYM'nin, e, bugün yazmıştım ama şu an görebilecek miyim bilmiyorum. Şöyle analizler var arkadaşlar. ÖSYM'nin şurada olması lazımdı ama tam olarak göremedim. Arkadaşlar ÖSYM'de sözel bölümde kullanılan kelimelerin sayısı var. Bu yıldan yıla değişiklik gösteriyor. Örneğin iki bin on yedi yılında daha fazla iken iki bin on sekizde daha düşük, iki bin on dokuz, iki bin on dokuzda daha yüksek olabiliyor. Aslında burada paragrafların uzun olması değil, paragrafların kısa olması değil. Siz de bu yılki sınavda bunu gördünüz. Paragrafın uzunluğu veya paragrafın kısalığı değil, paragrafın sana ne anlatmak istediğine dayalı cevap vermen lazım. Yani Türkçe soruların özellikle paragrafları taktikler üzerinden değil, anladığın üzerinden yorum yapman lazım ve sana göre en mantıklı, en aklına yatan seçeneği seçmen lazım. Hani her zaman böyle şeyler yaptık ya, atıyorum paragrafın sonuna bak gibi gibi. Aslında arkadaşlar bu ÖSYM'nin sorduğu tüm sorular PISA standartları ve PISA standartlarında şunu söylüyor. Mesela size bu tip sorular gelmedi mi dikey geçiş sınavında? Şuna değinilmiştir, şuna değinilmemiştir. Buna değinmesinin sebebi ne? Paragraf var. Paragraf sana bir şeyler anlatıyor ve sen bu paragrafı doğru okuyup anlamış mısın acaba? Bunu ölçüyor.
Bu yüzden tekrar söylüyorum. Şimdi standart sapma hesapları var. Türkçe zor dendiği için sözel bölümden tercih yapacak arkadaşlar için sözel bölüm puanları düşebilir ya da daha düşük netlerle daha iyi üniversitelere yerleşebilirsiniz. Bunu unutmayın. Sayısal bölümden tercih yapacak arkadaşlar birazcık daha dikkatli olsun. Sizleri çok seviyorum. Sayısal bölümden tercih yapan arkadaşlar sayısal biraz daha rahat geçtiği için üniversite tercihlerini yazarken düşük puanlı üniversiteleri de yazmayı unutmasınlar. Şimdilik benim sınav yorumum bu. Tabii ki D G S genel olarak iki bin yirmi D G S zor mu kolay mı derseniz genel algı zor olduğu yönünde. Bu yüzden aslında pu-, bu yüzden aslında puanların düşmesini beklemek çok çok normal. O zaman hızlıca bir konuştum çünkü kurumdayım şu an. Çok fazla öğrenci geliyor gidiyor. Dışarıdan ses de olmuştur mutlaka. Biliyorsunuz diğer yayınlarımız böyle olmuyor. Yorumları açtım. Sadece ilk beş dakika ya da son iki üç dakika yorumlarınızı dinleyeceğim. Sonra kapatıyorum canlarım. Öyle genel bir sizi rahatlatmak adına sınav yorumu yapayım dedim. Alkışlar geldi hemen zaten. Çok teşekkür ederim. Umarım içinize birazcık da olsun su serpmişimdir. Size minnettarız demiş Mehmet Can'dan. Çok teşekkür ederim. Her zaman sizinleyim biliyorsunuz. Tercih dönemi de var önümüzde. Tercih döneminden sonra yapacağımız şeyler de var. Arkadaşlar şu kadar nete şu kadar gelir mi ile alakalı yine yayınlar yaparız bol bol. Ben sadece böyle genel bir yüreğinize su serpmiş olayım dedim. Hepinize şimdiden canı gönülden başarılar diliyorum. Hiçbir şey bitmedi veya hiçbir şey kazanmadık. Biraz daha sakin olmanızı istiyorum. Süperdiniz hocam demiş D G S notlarım. Sağ ol, teşekkür ederim. Sizin bu motivasyon konuşması yeter hocam demiş Mühendis seksen altı. Harikasın, inşallah kazanırsın. Evet. Hocam lütfen sık sık canlı yayın yapın demiş Sedefciğim. Arkadaşlar tabii ki canlı yayın yapmaya devam edeceğim. Sizi bırakmaya hiç niyetim yok siz beni bırakmadığınız sürece. <laughs> Emine, öğretmen oldum sandım hocam. Çok teşekkür ederiz demiş. Sizleri çok seviyorum. Hocam lütfen kaydedin demiş. Kaydedeceğim arkadaşlar. Biraz hızlı konuştum. Kısa sürede anlatmam gerekiyor çünkü gerçekten burası çok yoğun şu an. Teşekkürler hocam demişsiniz. Yavaş yavaş kapatıyorum. iki bin yirmi bir kolay olur mu ya da zor mu olur demiş Mehmet. Ee, yani az önce söylediğim gibi artık her şey mantıksal muhakemeye ölçer nitelikte olacak. Tüm sınavlar, K P S S dahil arkadaşlar, hani ALES dahil, Y K S bile öyleydi. Y K S'de de fark ettiyseniz yeni nesil soru çok çok fazlaydı. Evet arkadaşlar, Tarsus'tan kucak dolusu sevgiler hocam demiş. Süpersiniz. Evet, ay çok güzel bir yorum yapmış Özgeciğim. Hocam normalde yaptığımdan çok az net yaptım. Sözelde çok üzülmüştüm, çok rahatlattınız, çok teşekkür ederim demiş. Sırf bu yüzden açtım yayını. Sınav zorsa herkese zor. Eğer sınav genel olarak zorsa puanlar düşecek, bunu sakın unutmayın. Bu garanti. Çünkü bu D G S'nin şöyle güzel bir yanı var. Mutlaka o üniversiteye biri yerleşecek. Yani o üniversitedeki o kontenjan ek tercihler dahil, eğer ki hani standart sapma olmazsa siz tercih ederseniz boş kalmayacak şekilde ayarlanıyor.
Yani bu yüzden bu sınavın mutlaka bir kazananı olacak. Puan düşerse daha düşük puanlı olacak. Yani sınav zorsa zaten kesinlikle daha düşük puanlı olur. Hatta ben bu yıl son beş yılın bütün puanlarını analiz ettim. Bir tane tablo çıkardım. Kendi öğrencilerimize bu konuda destek oluyoruz. Özellikle siz de tercih yaparken ya da puanlara bakarken son bir yıl değil, ekonometrik olarak modelin anlamlı olması için en az bir son beş yılın geçmiş verilerine bakarsanız sizin için çok daha faydalı olur canlarım. Birazcık şey konuşmuş olabilirim teknik. Mükemmeldiniz hocam, biz sizi çok seviyoruz, asla bırakmayız demişsiniz. Bu güzel yorumdan sonra kapatayım artık zaten. Bu güzel yorum yetti bana diyormuşum. Ee, Dilara'cığım hep hayatımızda olun canım hocam, seviliyorsunuz demiş. Sizleri çok seviyorum. Bu gün içinde açtığım Yargı Akademi'de İzmir Yargı Akademi ailesinden sizlere sevgiler. Gün içinde açtığım ek bir sınav değerlendirmesi yayınıydı. Akşam yayınlarımız devam edecek. Sizleri çok seviyorum. Her şey bitmedi. Her şey yeni başlıyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizin başarmanızı istiyorum. Çok tatlısınız hocamlar gelmiş. Hocam ya sizin öğrenciniz olmak istiyorum demiş Kader Ceylan. Siz zaten bizim öğrencimizsiniz. Siz zaten benim kalbimdesiniz. Şunu da okuyayım mı? Mühendis Attire seksen altı sizi sevmeyen ölsün hocam <laughs> demiş. Son olarak artık kendimi bu kadar övdüğüme göre yayını kapatabilirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım o üniversiteyi kazanırsınız. Umarım o üniversitenin önünde bana bir fotoğraf atarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs>